Hayır sen.
Yusuf Eymen.
Ha.
Labirentten yarışa götüreceğiz topu. Senin topun bu, benim topum bu.
Ve kazanacağız.
Bakalım kim hızlı götürecek. 1, 2, 3 başlıyoruz.
Ben. Hadi.
Hadi Yusuf Eymen babayı geçeceksin. Hadi oğlum hadi. Evet Yusuf eymen babasını geçiyor. Evet Yusuf Eymen hadi hadi. Çok güzel. Geri gidiyor anneciğim senin topun.
<laughs> Ben geçtim.
Baba öne geçiyor Yusuf Eymen. Hayır olamaz.
Hayır, ele dokunmak yok, ele dokunmak yok.
Elle dokunmak yok anneciğim. Çubuğunla getir.
Aa, sen ele... Aa, yanlış yere geçtim.
Baba yapamıyor.
Yaparsın yaparsın.
Hadi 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 hızlı hızlı hızlı.
Hadi getir anneciğim. Babayı geç. Babanın önüne geç. Hadi Yusuf Eymen. Hadi Yusuf Eymen. Hadi Yusuf.
Aa, ben gidemiyorum ya, takıldım burada, gidemiyorum.
Hadi hadi. Hadi benim oğlum aferin aferin.
Aa.
Az kalmış Yusuf Eymen öne geçiyor.
Allah geçti, gitmiyor gitmiyor gitmiyor.
Evet.
Allah.
Sakın bırakma topunu sakın. Hadi çıkart oradan hadi.
Evet.
Ve Yusuf Eymen birinci oldu.
Kazandık.
Ama sen elini karıştırdın.
<laughs> Ha hayır
Olmaz.
Gol.
canım elini karıştırmadı, sen yanlış görmüşsündür.
Olmaz. Elini karıştırdın. Bir daha oynayacağız.
Bir tane daha oynayacağız.
Hayır.
Tamam, eli karıştırmak yok ama.
Hadi. Tamam.
Çubukla oynayacaksın. Öyle oyun bozanlık yok. Tamam mı?
Ama bu sayıldı, benim oğlum kazandı değil mi anneciğim?
Bak.
Baba sen kaçamadın, ben
Dur.
Evet benim oğlum babasını geçti.
kazandım.
Babası yapamadı. Benim oğlum çok güzel oynuyor çünkü.
Buraya takıldı galiba. Ha, açtım ben orayı, tamam mı? Bir daha elle oynamak yok.
Ben kazandım biliyor musun?
Çubukla götüreceğiz.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Öyle oyun bozanlık yok.
Tamam.
1, 2, 3, başla.
Ki hadi başlayalım.
Hadi oğlum. Hadi annem. Hadi babaya geç çabuk birazcık hızlı hızlı Yusuf Eymen. Hadi Yusuf Eymen hadi baba önüne geçiyor. Olamaz hayır. <laughs> Hadi Yusuf Eymen hadi.
<laughs>
Hadi Yusuf Eymen ne demiş topun? Hızlıca getir hızlıca getir getir bırakma sakın topunu bırakma. Topun aşağı gitmesin anneciğim tamam mı?
Aa, beni burada geçemiyor, geçmiyor, geçmiyor.
Hadi hadi Yusuf Eymen babasını geçiyor hadi.
Ya geldim, geldim, geldim.
Ve ikinci defa birinci oluyor.
Allah Allah.
<laughs>
Ben Zeynep'le oynayacağım. Sen beni yeniyorsun. Gel Zeynep.
Hayır.
Hayır.
Hayır baba, bir tane daha oynayalım.
Bir tane daha Zeynep'le oynayayım.
Ama bir tane daha deneyelim.
Tamam Zeynep'ciğim, bir defa daha oynayacağım abiyle, sonra sana.
Tamam bu sefer de Zeynep'le oynayacağız.
Dur.
Bir dahakine bir dahakine.
Bu beni yeniyor. Bu benim.
Yusuf Eymen seni yeniyor. Sen de kaçmaya çalışıyorsun. Yok öyle.
Buna gücüm yetmiyor benim abi. Bu çok güzel oynuyor. Hadi koy.
Evet. Hadi bir daha oynayalım Yusuf Eymen.
Koy hadi topunu. Topunu koy. 1, 2, 3.
Ne? Üç, hadi başlayalım.
Başla. Hadi bakalım.
Bak elle dokunmak yok. Çubukla iteceksin.
Çubuğunla tamam mı? Elinle dokundurtma anneciğim tamam mı? Hadi Yusuf Eymen baba seni geçecek. Hadi. Hadi hızlı ol. Bakalım Yusuf Eymen'in topu buradaymış. Geliyor. Topunu getiriyor Yusuf Eymen. Getir anneciğim getir.
Ama baba
Topuğunla it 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 it.
Hadi hadi yaparsın yaparsın.
yapamıyorum.
Hadi hızlı hızlı hızlı.
Geliyor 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 geliyor.
Oyun bozanlık yok.
Her iki elinle alsana. İki elinle çubuğunu tut anneciğim.
Hayır hayır hayır.
Sen niye tutuyorsun iki elinle?
Bırak, karışma abi, karışma karışma. Bu beni zaten yeniyor.
Karışacağım.
Beni zaten yeniyor o.
Hadi oğlum, ben oğlumun tarafını tutuyorum tabii ki de, senin tarafını tutmayacağım.
Ama ben yitemiyorum. Hep geri gidiyor. Çubukla gücüm yetmiyor buna.
Hadi Yusuf Eymen, hadi Yusuf Eymen, az kalmış.
Aman Allah'ım.
Bir.
Ay, ve 3'e 0.
Baba hayır, bir tane daha gidelim.
Ama bir de Zeynep'le oynayacağım. Sen beni yeniyorsun. Bir Zeynep'le oynayacağım.
Neden?
Belki Zeynep'i yenerim.
Kim
Sana gücüm yetmiyor.
Ben
yapacak bunu burada?
Ben.
oynayacağım de ben.
Zeynep gel. Birazcık bekle. Zeynep gel. Hadi gel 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 gel. Bir de Zeynep'le oynayalım. Dur.
3-0 öndeyiz Yusuf Eymen.
Hop. Hadi sen oradan başla. Gel Zeynep.
Tamam.
İkiniz oynayın bakayım. Dur bakayım kim kimi yeniyor. Al Zeynep.
Hadi bakalım. Zeynep mi
Dur.
1, 2, 3, başla.
yenecek Yusuf Eymen mi?
Başla.
Hadi bakalım.
Gel gel ikiniz oynayın.
Ben yine tabii ki de oğlumu tutuyorum.
Bak yapılmıyor.
Hadi benim.
Yapılıyor yapılıyor.
Yusuf Eymen bu taraftan gel anneciğim.
Hadi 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 hadi.
Gel bu taraftan.
Buradan nasıl geçilecek?
Hadi Zeynep hadi geç.
Buradan nasıl geçeceğim?
Ayağını şu içine bas. Ayağını içine bas.
Hadi Zeynep birinci olacak.
Hangisine bak?
Bu gidişle Zeynep seni yenecek.
Dur. İçine bas hadi. Git. Hadi götür. Hadi götür götür götür. Dur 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 Zeynep dur dur dur. Hadi it aşkım it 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 it.
İçinden çık anneciğim. Gel bu tarafa, duvar olduğu için Yusuf Eymen İçine girdi maalesef.
İt Zeynep it it. Yürü Zeynep yürü yürü yürü.
Gel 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 gel. Geliyor Yusuf Eymen yine birinci olacak. Evet. Az kalmış. Sakın bırakma topunu aşağıya. Hadi ve birinci olduk.
Gol!
Yine birinci olduk.
Oh.
Ben birinci oldum, gol.
O bizi yendi ya.
Ben yendim sizi.
Ve kazanan Yusuf Eymen oldu.
Tamam. Bir el sallayalım,
Kazanan Yusuf Eymen
Ay, ama sen ne
bay bay yapalım.
oldu.
Biz oynamaya devam edelim yine.
olacak bir tane daha?
Bir bay bay yapalım.
Hadi bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Evet sevgili arkadaşlar. Bir el sallayalım Yusuf Eymen'cim. Bay bay yapalım. Bay bay. Evet sevgili arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.